Cenab-ı Hak dedi ki innel insana hulika halu'a. İnsan çok hırslı, tutkulu, beklentili yaratıldı. Vaktiyle derlerdi ki Allah yarattı, cennete koydu, cennette yaşasın diye ye iç istediğin gibi sınırsız bir imkan ve ortamda. Dolayısıyla yaratılışımız da ona göre, biz onun çocuklarıyız. Sonra sudan çıkmış balıklar gibi bu ortama geldik. Bu ortamda her şey kısıtlı. Üretmeden tüketemiyorsun, zahmet olmadan erişemiyorsun. Bu kısıtlılık içerisinde sonsuz arzularla hareket ettiğimizi düşünün. Neye abansak oradan bir sonsuzluk üretmeyi hedefliyoruz. Küçücük ticarethane açmış, oradan günde şu kadar kazanıyor. Hemen hesap büyük bir kağıt alıp 2 gün olursa, 10 gün olursa, 10 yıl olursa, işte 20 yıl olursa oradan bir sonsuz mecra açmaya çalışıyor. Hepimiz böyleyiz. Çünkü ab-ı hayat dediğimiz bu tutku bizi sonsuza taşısın diye Allah Azze ve Celle'nin bizde yarattığı beklentiler ile içimiz dolup taşmış. Bu nasıl yönetilebilir? Cenab-ı Hak dedi ki yeryüzünde ne yaparsanız yapın, yeryüzündeki sınırlı kaynaklar ile bunu sağlayamazsınız. Eskiden köy ortamında neden insanlar birbirleriyle kavga ediyor diye incelemişler. Diyorlar ki kaynaklar sınırlı, insanlar birbirlerininkine hücum ediyor. Şimdi dünya bir köy gibi, kaynaklar sınırlı, yine birbirimizinkine hücum ediyoruz. Allah Azze ve Celle bu hırslı yanımızı, bu beklentili yanımızı, öyle beklentilerimi sıfırladım, artık rahat ettim, böyle bir söylem yok. Beklentilerini bir insan kendisi isteyerek, öyle bir yeri yok oranın. Gelip orada orasını kesip atıyorsunuz. Öyle bir şey değil bu. Allah Azze ve Celle dedi ki innel insana hulika halu'a. İnsan çok beklentili, istekli. Bir takım alıyor, sonra bir süre sonra onu gözünde sıradanlaştırıyor, onlara atıyor, yenisini alıyor. Onlara atıyor, yenisini alıyor. Bir telefon alıyor, onlara atıyor, yenisini alıyor. Yani modern zamanlarda insanın bu Hz. Adem'den bu yana kendisini tekrar eden ve Cenab-ı Hakk'ın yaratılışta ifade ettiği şey bugün nasıl yaşanıyor derseniz böyle yaşanıyor. Onu alıyor, tekrar tekrar yenisini alıyor, ayakkabı alıyor, bir daha alıyor, bir daha alıyor, bir daha alıyor. Bu beklentiler, istekler Allah Azze ve Celle yaratılışımızda var dedi. Ama bu bize ne zararı var derseniz اِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا. Eğer kötülük isabet ederse, istedikleri olmazsa mesela, beklentileri karşılanmazsa yahut elde ettiğini kaybederse o zaman çığırtkan olur.
Üzülür, leyausun, çok ümitsiz bir hal alır. O kendimizi kötü hissediyoruz böyle. Moralimiz bozuk, istediğimiz olmamış, kazanamamışız, atanamamışız, bu sefer olmamış, istediğimiz kişi ile beraber olamamışız, vermemişler, almamışlar, her neyse bir şeyler olmayınca yüzümüz düşüyor. Ve hiç sevmiyoruz bu hali ama adım başı bizi yakalayabiliyor. Her an işler kötü gidebiliyor, hastalık çıkabiliyor. Hayattaki koşullar bizim açımızdan böyle salınım halinde. İyi, durumu iyi olanlar için de böyle, durumu kötü olanlar için de böyle. Hiç kimsenin koşulları sabit bir durumda değil. Sizin açınızdan fakirlik, zenginlik olarak olan bu değişken bir başkası açısından sağlık ve hastalık olarak değişiyor. Bir başkası açısından biriyle duyduğu bir rekabetten ötürü canı sıkılıyor. O ihaleyi ben alacaktım diyor. Olmadı, biz onların karşısında bu duruma nasıl düşeriz diye moral bozuk, can sıkkın adamlarını fırçalıyor. Yani koşullarımızın bizim moralimizi bozması için hepsini kontrol edip beş başı mamur olma imkanımız yok. Allah Azze ve Celle koşullarımızı böyle değiştiriyor. Ve bize de diyor ki siz insan olarak bu koşulların etkisinde hep inişte ve çıkıştasınız. Çıkınca اِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, iyilik isabet ettiğinde kendini hoş hissediyor, pinti kesiliyor. Tabii ki biz alacağız bu ihaleyi veya tabii ki bunu biz yapacağız. Tabii ki biz en çok kazanacağız. Kendisiyle ilişkilendiriyor, çok mutlu. وَاِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا. Dibi gördüğünde de çok çığırtkan, çok ümitsiz, yıkılmış bir halde. Kim ister bu kadar hem yükselmeyi hem düşmeyi ve sürekli bu sarsıntılarla yaşamayı? Hayat böyle geçerse çok yorucu olur. Allah Azze ve Celle bundan çıkmanın yolunu insan böyle dedi, sonra illel musallin, musalliler hariç. Musalliler kimler? Namaz kılanlar. Demin asırdan, asrın yemininden sonra insanın ziyanda olduğunu söyleyen Cenab-ı Hak, oradan çıkışı da illellezine amenu, ancak iman edenler, ve amilus salihat, ve salih davranışlarda, iyi güzel davranışlarda, ama bunu iman hatırına. Cenab-ı Hak ile başlattığı bir ilişkiyi biz buna kulluk ilişkisi diyoruz. Rabbini tanıyıp ve sonra Rabbinin hatırına onun istediği doğru biçimde davranmaya yönelince insan kendi bu zafiyet yanlarını kontrol edebilmeye başlar. Koşullar zirve yaptığında da Allah Azze ve Celle takdir ediyor. Dün de almıştı, bugün de veriyor. Ne aldığında üzülmeye çok gelmedik çok şükür. Ne verdiğinde de şımaracak değiliz diyor. Onu sarsmıyor. Onu kaldırıp kaldırıp yere vurmuyor. Koşullar sadece değişiyor. O kendi bulunduğu pozisyonda sabit bir şeyini koruyabiliyor. Bunu nasıl başarabiliriz? Demin okunan ezan sayesinde.